Görüyor musun suyun üstü ne oldu? Benim takım orada. Çıldırıyor. Kofana vuruyor orayı şu anda. Zıplarken güzel bir görüntü olur.
Evet.
Görünmüyor ki. Sen granyoz musun? Hiç zıplamadın. Bir, bir kere bir hamle yaptı ama. Yükseliyor, zıplayacak. Zıplamaya çıkıyor. Komple oynak.
Komple her taraf. Her taraf balık. Her, her taraf oynak.
<laughs> Hayır.
Oh.
Arkası komple vuruyor, vuruyor. Hayır. Balıkları patlatıyor arkada. Kofana. <laughs> Kepçenin dışında mı o?
Ben çıkarttım şimdi.
Ee.
<laughs> Ters çevirdim.
Of.
Güzel balık.
Şimdi file karga burun nerede?
Güzel yemiş.
Güzel bir kofana.
Tamam zıplama. Tamam. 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 Burada. Ortalığı birbirine sokacak. Tamam. Balık iğneden düştü biliyorsun değil mi?
Aynen.
Balık iğnede değil. Al bakalım. Kaldır.
Tutamadım ya.
Heh. Gaga iğnesi. Nereden? Dudağın içinden geçmiş.
Nasıl olmuş o ya?
Hmm. Dudağı yırtacağız şuradan.
Ama fotoğraf sana yakışır. <laughs>
Oh.
Kayıttaymışız. <laughs>
Süper. Güzel. Eyvallah Canip abi. Buraya koyuyorum.
Koy koy.
Yesin birazcık istavritleri.
<laughs>
<laughs> İstavritlerin aklı gitti. Yalnız sen de balığı yazdırdın. Üstünden geçiyoruz derken. Arka aldım. Büyük bir kofana. İstediğimiz değil ama
Olsun.
işimizi görür. Ne dedin ama sen? Kırmızıdan <laughs> dönerken alacağım dedin.
Evet.
Güzel zıplamalarını alabilirsin arkadaşım. Geliyor şimdi gene suyun üstüne. Yükseliyor. Atacak bir takla. Bakımları sık sık kontrol etmenin faydası. Gel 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 gel. Çıkma suyun içi. Sakin sakin gel gel.
Kef. Gelmeyeceğim diyor. Hoppa hoppa. Teknenin altında. Teknenin altı temiz, bir yere gidemezsin. Ona güvenme. Artık bitti.
Gel bakalım abi.
Kefeneciler, kefeneciler. Takım yine mi çıktı? Yeni attı takım adam.
Evet. <laughs>
Tam zamanında. Müthiş zamanlama. Dur.
Al o zaman. Bez mi alsaydın?
Müthiş zamanlama. Gidecek. Gidecek. Çıldırdı istavrit şu anda. Hadi istavrit. Hadi oğlum. Kaçıyor şu an. Aldın mı motoru başa? Al abi. Aldım. Bindi. Hoppa. Of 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 of.
Oo, uçuyor uçuyor uçuyor. <laughs>
<laughs> Oo, güzel kofana yalnız. Kofanacı oldum ya. Biz granyoz bekliyoruz, kofana geliyor. Senin suyun üstüne balık çıkartmayayım. Takımıma güveniyorum gerçi. Makinamın gücü yetmiyor fazla. Zıplayacak. Zıplayacak. Bu ilki gibi büyük ihtimalle Anıl.
Evet.
O biraz daha bile.
Nerede o?
Şimdi bir poz verir. Geliyor. Suyun üstüne geliyor. Geliyor. Diğer takımı almasın da. Alma diğer takıma.
Kuvvetle basıyor, makineyi kilitliyor. Boy dip yaptı bayağı ya.
Evet. Daha gücüm tükenmedi bile ya.
Oğlum kofanasın sen. Dipte ne işin var? Kamış.
Hadi gel bakalım. Beşi var galiba.
Vallahi güzel bir sırtı kara bu. Hoppa. Anıl denize de gitmeyeyim de. <laughs> Balık alacağım ama bayağı bayağı. Bu kadar dibe giden kofana da ilk defa görüyorum ya. Ama zıpladın sen, kofanasın.
<laughs> Zıpladığını görmesek.
Granyoz diyeceğiz. Heh, çıldırdı. Geldi takım. Hoppa burada.
Nerede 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 nerede? Burada.
Of çok güzel. Of çok güzel. Kofana. Gel usul usul gel. Gel sırtı karam gel.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Gel. Of. Keseceğim diyor, uğraşıyor. Oh. Bunun bu kadar suda kalması iyi değil. Senin artık acilen çıkman lazım.
Evet.
Sen yoksa bir iş çıkartırsın. Çatlatanı. Yapıştır. Yapıştır.
<laughs>
Bu sırtı kara. Bunun sırtı kararmış artık. Şimdi senin sırtını kararttım ben.
Oh. <laughs>
Şimdi senin sırtını kararttım.
Sırılsıklam etti bizi.
İğneler nerede? Elimize sokturmasın iğneler.
Bez vereyim mi? Üçlü içeride mi?
Üçlü içeride. Karga boy.
Neyse.
Ve gidi maşallah.
Bir poz daha alalım.
Şöyle bir şapkamızı da düzeltelim.
Maşallah.